Bu köpek uçağı durdurmak istiyordu. Uçak hareket etmeye başladığında köpek hemen koşmaya başladı. Sonunda kalkıştan önce uçağı durdurdu. Birden kokpite doğru havlamaya başlamıştı. Yolcuların gözleri anında köpeğe çevrildi. Sadece bir kişi donuk bir şekilde oturuyordu. Köpeğe bakmak istemiyor gibiydi. Ve sonunda uçak kalktı. Uçak on bin metre irtifaya çıkana kadar köpek uçağı kovalamaya devam etti. Şaşkınlıkla mavi gökyüzüne doğru bakıyordu. Kalkıştan önce sahibi köpeği uçağa bindirmeye çalışıyordu. Fakat adam yolda gelirken onun evraklarını kaybetmişti. Adamın aklına bir fikir geldi ve cebindeki topu ileri fırlattı. Kendisiyle oyun oynadığını zanneden köpek hızla koşup topu yakaladı. Köpek başını çevirdiğinde sahibi uçağa biniyordu. Palma bir sokak köpeği olarak acımasızca terk edildi. Üzülmeye vakti olmamıştı. Çünkü havaalanı güvenliği onun peşindeydi. Hemen koşmaya başlayıp delinen telin içinden geçti. Doğrudan uçak tamirhanesine saklandı. Neyse ki tamirci onu gizlemeyi başarmıştı. Güvenlikler gittikten sonra adam köpeğe bir tas su getirdi. O sırada belediye başkanını taşıyan uçak inmek üzereydi. Köpek sahibinin geri döndüğünü düşünüyordu. Hızla uçağa doğru koştu. Pistte bir engel gören kaptan rotayı değiştirdi. Belediye başkanı ani sarsıntıdan suyla yıkandı. Başkan uçaktan indiğinde delirmiş gibiydi. Güvenlikten köpeği hemen tutuklamasını istedi. Yolcuların indiğini gören köpek sahibini bulamamıştı. Palma hayal kırıklığı içerisinde yürümeye başlamıştı ki havaalanı güvenliği ellerinde sopayla geldi.